Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, Azerbaycan'dan gelen bir define işaretini çözeceğiz. Azerbaycan'da yüz on milyarı geçkin çeşitli medeniyetlere ait, çok büyük krallıklara ait devasa define işaretleri ve hazineler vardır. Azerbaycanlı kardeşlerime bu konuda yardım ediyorum. Şimdi bakın, bu bir define işaretidir. Doğal bir işaret değildir. Öncelikle bunu öğretiyorum insanlara. Dünyada define haritalarını çözen tek insan benim. Bakın, burada sol kolu üzerine yatmış bir kral var. Ee, gözleriyle sol kol parmak ucuna bakıyor. Parmak ucunda bir e, kunduza benzeyen, önde dişi olan bir hayvan ise e, tam bu resmin sağ alt e, köşe tarafına bakıyor. Ok yön, yönünde bakıyor. Bu kolu ölçüp yedi ile çarpmamız lazım. İşte bu kolun uzunluğunu ölçüp dirsekten kola kadar yedi ile çarpıp tam bu köstebek gibi hayvanın baktığı yöne doğru adım atarak gitmemiz lazım. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz adım. Gittiğimiz zaman bu şekilde buna benzeyen bir dağ bulacağız. O dağda arkadaşlar hazine olduğunu söylüyor. Çeşitli hazineler. Gördüğünüz gibi e, sol kolu yedi ile çarpacağız. Eskiden adım atarlardı ve bir adım yetmiş santim olurduğu için yedi ile çarpacağız. Yani burada daha en az elli tane daha işaret var bu kayanın üzerinde. Ama bazen e, bu kaya bir define işareti olup olmadığı belli olmadığı için buraya define de gömebilirler. Çünkü işaret belli değil. Benim şüphelendiğim bu sarı nokta var. Kasa olabilir ama aynı zamanda bu sarı nokta, ben yakından baktım, bir bok böceği işareti. Büyük para, büyük hazine anlamına gelir. Üzerinde mesafesi filan var. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.